Survivor'da dokunulmazlık oyununu kim kazandı? otuz Mayıs Cumartesi Survivor iki bin yirmi dokunulmazlığı kazanan takım. Heyecanın dorukta olduğu Survivor'da dokunulmazlık oyununu kazanan takım belli oldu. Geçen hafta eleme olmayan Survivor iki bin yirmide ünlüler ile gönüllüler, dokunulmazlık mücadelesi verdi. Ekranların en çok izlenen programı Survivor iki bin yirmide bu akşam gözler dokunulmazlık oyunundaydı. Bayram haftasında eleme yapılmamış, iki dokunulmazlık oyununda iki eleme adayı çıkarılmıştı. Yunus Emre ve Aycan'ın yanına bu akşam ve yarın birer eleme adayı daha dokunulmazlık oyunu sonrasında eklenecek. Bu adaylardan birisi de Survivor'a veda edecek. Avantaj oyununu kim kazandı? Survivor'da oynanan avantaj oyunu, oyunlar kadar önemli olduğu için ayrı bir heyecan içinde geçiyor. Avantaj oyununda takımlar dörder kişi bayrak yarışına çıktı. Ünlüler Sercan, Yunus Emre, Elif, Aycan olarak gönüllüler Yasin, Cemalcan, Evrim, Nisa şeklinde avantaj oyunu oynadı. Zorlu mücadelede kazanan takım ünlüler oldu. Dokunulmazlık oyunu ödülü neydi? Survivor iki bin yirmide bugün dokunulmazlığı kazanan takımı güzel bir sürpriz bekliyor. Acun Ilıcalı, oyunu kazanan takımın yarışmacılarına Mobilium A V M tarafından onar bin liralık hediyelik çeki verileceği açıklandı. Survivor iki bin yirmide bugünkü bölümde iki takım çok konsantre olarak dokunulmazlık oyununa çıktı. Önceki iki dokunulmazlık oyununu kaybettiği için ünlüler takımının çok zor bir durumdaydı ve mutlaka kazanması gerekiyordu. Survivor'da dengenin ön planda olduğu dokunulmazlık oyunu finalinde bir düzenek üzerinde yer alan küpler düşürülmeden çekilmesi sonrasında dizilip atışlar ile devrilmesi gerekiyordu. Yarışmacılar, engellerden düşmeden atışlara gelmeye ve sonrasında zorlu atışları yapmak için büyük efor sarf etti. Skor dokuz ila yedi olunca iki takımdan en iyi iki yarışmacı çıkarmaları istendi. Ünlülerden Sercan ile Elif, gönüllülerden Ardahan ve Nisa çıktı. İlk olarak Ardahan ile Sercan eşleşmesi parkura çıktı. Nefes kesen karşılaşmayı son anda Ardahan kazandı ve skor on ila yedi oldu. Böylece Survivor'da dokunulmazlığı kazanan takım gönüllüler oldu. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.